Merhaba sevgili dostlarım. Lambadaki Cin'in bugüne kadar çevre ve çevre sorunları, çevrenin korunması, çevre kirliliğine karşı hassas oluşumuzu bugüne kadar yaptığımız programlardan iyi bilirsiniz. İşte geçen günler yaptığım Marmaraereğlisi'nde küçücük bir dere olan Kamara Dere'nin nasıl kirli aktığını, nasıl simsiyah aktığını ve bu derenin Marmara Denizi'ne nasıl kirli olarak aktığını da sizlere belgeleriyle göstermiştim. Hatta orada hayvanlarını otlatan çobanların hayvanlarının ayaklarının yandığını, tüylerinin döküldüğünü, fotoğraflarını bana ulaştırdıklarını, fakat daha sonra o çobanların bu konuyla alakalı herhangi bir merciye şikayette bulunup bulunmadıklarını sizler kadar ben de merak ediyorum. Bugüne kadar eğer şikayette bulunmadılarsa demek ki çevredeki fabrikalar bu insanların şikayetçi olmalarını engelliyorlar diye düşünmek durumundayız. Aslında soru bu. Yani Marmaraereğlisi'nde Kamara Dere aracılığıyla Marmara'ya kirli fabrika atıklarını, kimyasal atıkları, arıtma tesisleri kurmadan hala dereler yoluyla denize kimyasal atık atmayı bir çözüm olarak gören ve Türkiye'nin çok önemli fabrikaları, ekonomimize çok büyük katkılar veren bu işletmelerin çevreyi kirleten çalışmalar içerisinde oldukları iddiaları gerçekten de değerlendirmeye değer. Evet sevgili izleyiciler, o haberimizden sonra bir başka görüntü daha elimize geçti. Buyurun hep beraber izleyelim. Görüntülerde Kamara Dere'ye fark ettiyseniz beyaz bir yoğun sıvı karışıyor. Daha sonrasında bu yoğun sıvının boşaldığı yere en yakın fabrika likit kimya fabrikası. Önemli bir fabrika. Türkiye'nin beş yüz büyük kuruluşundan biri ve çevrede büyük endişeler yaratan bu beyaz sıvının dereye karıştığı yere en yakın fabrika likit kimya fabrikası. Biz demiyoruz ki burayı likit kimya fabrikası kirletiyor veya bu kimyasal atıkları, bu tanımlayamadığımız, henüz daha tahlili yapılmamış ve özellikle de Marmaraerelisi Belediye Başkanlığı'nın zabıtalarının yerinde görüp tespit yapabilmesi, Tekirdağ İl Çevre Müdürlüğü'nün yerinde gidip incelemeler yapması, örnekler alıp bunların laboratuvarlarda tahlil etmesi gereken bir durum var ortada. Biz bunu dile getiriyoruz haberci olarak. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi dereye boşaltılan beyaz madde daha sonra denizi hangi renge boyuyor?
İşte netice. Marmara Denizi kıyıları bembeyaz ama ne olduğu belli olmayan bir atık maddeyle kaplanıyor. Sebep ve sonuç. Sevgili izleyiciler, burada işte bizim bu soruyu kime sormamız lazım? Marmaraereğlisi Belediye Başkanı Hikmet Atay'a sormak lazım. Sonra araştırıyoruz, bir bakıyoruz ki Tekirdağ İl Çevre Müdürlüğü defalarca buradan numune alıyor fakat sonuçları açıklanmıyor. Evet, bir de o kadar enteresan bir belge geçti ki elime, bunu da aslında kamuoyunun bilgisine sunmak istiyorum. Likit Kimya lüks bir araç kiralar. Likit Kimya Fabrikası her ne hikmetse Marmaraereğlisi Belediye Başkanlığı'yla kiraladıkları bu aracı bedelsiz kullanım için bir sözleşme yaparlar. Hem derenin hem de denizin kirliliğinin nedenini bulması ve araştırılmasını istemesi gereken makam Marmaraereğlisi Belediye Başkanlığı. Evet Hikmet Bey, Marmara Ereğlisi'nde neler oluyor? Marmara Ereğlisi'nde kirli ayak oyunları mı oynanıyor? Marmara Ereğlisi'nde doğanın, derenin ve denizin kirletilmesine kimler göz yumuyor? Bizi altı yıldır güvenle izlediniz ve güvenle izlemeye de devam ediyorsunuz. Bizler de haberlerimizde sizlere gerçekleri söylemeye devam ediyoruz. Bizi izleyin, haberiniz olsun derken bizim hiç şakamız yoktu. Ne demiştik müziğimizde?
Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına.
Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>